Evet, yine yeniden arkadaşlar Onur Sürücü kursunda sizlerle beraberiz. Bugün de kimle beraberiz?
Yeşim.
Yeşim Hanım'la beraberiz. Aynı zamanda kendisi de hoca olur.
Evet.
Evet Yeşim Hocam, siz neler yapıyordunuz?
Estağfurullah.
Evet, ne hocasıydık?
Ben anaokulu öğretmeniyim.
<laughs> Aa, çok güzel juniorlarla değil mi?
Evet evet çok tatlılar.
<laughs> Seviyor musunuz mesleğinizi?
Çok seviyorum yani çocuklarla çalışmak zaten bambaşka bir şey.
Değil mi? Şey, peki e, yine soracağım da e, neyse şunu sorayım ondan sonra söylersiniz. E, en sevdiğiniz ya da sizi de e, çocuklarda yani o işi yaparken en sevdiğiniz yönleri nelerdir? Bir de şeyiniz var mı? Yani böyle sevimli bir anınız, yakaladığınız bir şey oldu mu?
Şöyle söyleyeyim, zaten en güzel şey ka- çocukların karşılıksız sevgisi oluyor.
Sevim.
Çünkü yani bir çıkar beklemeden seviyorlar, e, içten seviyorlar.
İçten, çıkarsız, evet çok güzel, samimi.
Sevimli bir anı gelince çocuklarla yaşadığım her şey benim için sevimli. Öyle spesifik bir şey siz sorunca şu an aklıma gelmedi ama ama yıllar sonra bile eski öğrencimden gelen bir mesaj beni unutmaması beni çok mutlu ediyor mesela.
Yani evet her an sevimli. Değil mi?
Daha geçen gün öyle bir mesaj aldım. Çocuk başka okula başladı, ilkokula gidiyor ama hala annesinin telefonundan bana mesaj atıyor.
Ha, ama hı hı. Ay canım benim.
O çok güzel bir şey.
Ama şöyle bir şey o zaman, siz onda çok güzel bir iz bırakmışsınız.
Öyle.
Ama siz de gördüğüm kadarıyla bence mesleğinizde ruh, karakter ve yapı olarak gerçekten çok uygunsunuz. Çünkü çocuklar o naif ruha daha çok geliyorlar.
Teşekkür ederim.
Büyük bir ihtimal siz de o bıraktığınız izlenimden dolayı sizi hocam hocam nasılsın hocam <laughs> hiçbir şekilde bırakmıyorlar.
<chuckles> Evet.
İyi ki de anaokulu olmuşsunuz. Ben aslında bakanlığı yine güzel bir konu yakaladık. Bakanlık da bakın ilk karakterin teşkil ettiği yer ilk annede oluyor da bazen o üç dört yaşında yine devam ediyor tabii ki gelişmeye. Orada sizin gibi anaokulu öğretmenlerinin işi bilmesinden ziyade karakterin özelliğine göre, işi bilmesi artı onu alacaksın ama önce karakter özelliğine göre anaokullarını öğretmen seçerdim.
Tabii. Hmm.
Neden? Ee, değer yargıları para olan çocuklar ne olacak ona yöneliyor.
Evet, haklısınız.
Ee, değer yargıları bencillik olan, bir tek kendini düşünen, e, bu şekilde yaşayıp ruhuna bu şekilde işleyen çocuklar o şekilde yönleniyor.
Öyle.
Siz de tam o yaşın teşkil ettiği noktada, yani karakter ve kişinin geliştiği noktada öğrencilere etki ettiğiniz için e, karakteri, kişiliği, ahlaki değerleri düzgün olan hocaları tercih ederdim.
Bir de insanın içine çocuk sevgisi, insan sevgisi en önemlisi. O olmadan bence bir öğretmenlik, hocalık, herhangi bir konuda bir eğitmenlik olm- olmaması lazım.
Evet. Heh, aynen. Olmamalı. Kesinlikle, kesin, kesinlikle katılıyorum. Onun için e, yine bakanlığımıza, Eğitim Bakanlığımıza merhabalar diyoruz buradan.
Merhaba.
<laughs> Oradan bildirimleri gönderiyoruz.
<chuckles>
Gerçekten bu konuda e, Öğretmenlik vasfının yanında karakter ve kişiliğe gerçekten ehemmiyet, önem vermemeli, vermeliler. Bir de o işi seviyor mu, sabırlı mı? E, bu kriterleri yüksek tutmaları gerekiyor. Bence çok çok önemli. Sizinle de güzel bir konu yakaladık yine.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Peki, e, herhalde bu mesleke devam edeceksin. Seviyorsunuz çünkü.
Öyle gözüküyor şu anda.
Öyle gözüküyor. Evet. Bu arada tabii dikkatiniz dağılmasın diye ben yine de evet. Çok güzel.
Şu an evet.
Çok güzel oldu. Şimdi evet sağa kırıyorum.
Şimdi tam sağa kırıyorum.
Hı hı. İşte bu arada bakmadık. Adamlar da maşallah çok anlayışlı bir milletiz ya. Arkamızda park yapıyor. Farkında değiliz arkadaşlar.
<laughs> Gidiyorum.
Evet, şimdi yavaş yavaş geri geliyorum. Hı hı. Evet, çocuklarla gerçekten öyle. Onların yani orada öğretmen seçerken özellikle anaokuluna çocukların karakter ve kişiliklerinin sağlam, düzgün olabilmesi için gelecekte. Çünkü öğretmenlerin de etkisi var. Siz onda güzel iz bıraktığınız için öğrenciler sizi arıyor. E, karakter bu noktada teşkil ettiği için bence oldu. Burası belki yanıltabilir.
Tam sol.
Evet, bir, iki, iki tur düz yaptım. Şimdi geri geliyorum. O yüzden arkadaşlar gerçekten önemli. Bu konuda dikkat etmek gerekir. Peki tatlım, söylemek istediğim bir şey var mı?
Onur Sürücü kursuna çok teşekkür ederim. Dilek Hocam, sizi çok seviyorum.
Es- Estağfurullah. <laughs> Ben de size.
Şu an çok iyi gidiyoruz.
<laughs> Çok güzel inşallah. Biz de sana teşekkür ediyoruz tatlım. İnşallah hayat seni hiç incitmez. Ee, sınavda da başarılar diliyoruz.
İnşallah.
Hayatta da başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Her şey gönlünce olur inşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Seviyoruz sizi. Bay bay.